Yurtbaşı beldesindeki su kuyularının yüksek miktarda arsenik içerdiği ile ilgili Elazığ Sağlık İl Müdürü İbrahim Halil Akkuş açıklama yaptı. Akkuş, kuyuların belediye tarafından açılan içme kullanma sularının teminine yönelik kuyular olmadığını ve bölgede yaşayan şahısların tarım ve hayvancılıkta bağ bahçe sulamasında kullanılan kuyular olduğunun tespit edildiğini söyledi.
Yurtbaşı beldesindeki su kuyularının yüksek miktarda arsenik içerdiği ile ilgili Elazığ İl Sağlık Müdürü İbrahim Halil Akkuş açıklama yaptı. İl Müdürü Akkuş, Elazığ'da bulunan tüm kaynaklardan sürekli olarak numune aldıklarını ve halk sağlığı laboratuvarlarında analiz yapılmasının yanı sıra numunelerin Diyarbakır Halk Sağlığı Laboratuvarlarında da analiz yapıldığını belirterek iki bin on dört yılında Yurtbaşı beldesinde bulunan dört kaynakta arsenik tespit edilerek kuyuların kapatıldığını söyledi.
Öncelikle şunu bilmekte fayda var. Halk Sağlık Müdürlüğü kısmıyla biz tüm ilimizde, tüm kaynaklardan ve uç noktalarından numuneler almakta, bunları çalışmaktayız. Bunu iki çeşit çalışıyoruz. Bir, ilimizdeki halk sağlığı laboratuvarlarımızda, kendi cihazlarımızda, kendi laboratuvarımızda çalışıyoruz. İkincisi, bunu teyit anlamında da bölge laboratuvarı olan Diyarbakır'a yollayıp bir de Diyarbakır'da aynı çalışmaları yapıyoruz. Bu iki çalışmadan çıkan sonuçlara göre bir deponun veya şebeke sonunda çıkan suyun iptali veya devamına biz karar vermiş oluyoruz. Burada belediyelerin ve özel idarelerin sorumluluğu var. Biz müdürlükçe yaptığımız çalışmalarda belli dönemlerde, belli noktalarda, belli ilçelerde ve merkezde bazen kusurlar bulduk. Bunların kapatılmasını sağladık veya ıslahını sağladık. Son olarak Yurtbaşı kısmında çıkan haberlere gelecek olursak, iki bin on dört yılında ilk e, Yurtbaşı bölgesinde aldığımız numunelerde arsenik oranlarında hareketlenmeler gördük. Devamında yaptığımız çalışmalarda arsenik oranı zamanla yükseldi. Bunun Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği evrensel değerler var tabii. on mikrogramı geçmemesi gere- gerekiyor. Bunun üzerine çıktığı an biz kapatma talep ediyoruz ve bu anlamda da Yurtbaşı Belediyesi'nin dört tane e, kuyusunun kapatılmasını talep ettik ve kapattırdık.
Kuyuların belediye tarafından açılan içme kullanma sularının teminine yönelik kuyular olmadığını ve bölgede yaşayan şahısların tarım ve hayvancılıkta bağ bahçe sulamasında kullanılan kuyular olduğunun tespit edildiğini ifade eden İl Müdürü Akkuş, Yurtbaşı beldesindeki vatandaşların gönül rahatlığıyla içme sularını kullanabileceğini ifade etti.
E, Yurtbaşı bölgesinde toprağının yapısı gereği arsenik olduğu bir gerçek. Bu yeni bir şey değil bizim için. Biz iki bin on dörtte zaten bulup kapatmıştık. Yine iki bin on beş yılında Adana'da oradaki bir üniversitede bir hocamızın yapmış olduğu çalışmada yine arsenik oranının yüksek olduğu Yurtbaşı'nda bunlara rastlamıştık. Ve bu arsenik oranının yüksekliği yine içme kullanma sularında değil, böyle dağda, bayırda, bahçecilikle uğraşan insanların sularında bunun yüksek olduğunu görmüş olduk.
Ee, ve bu da yine sizler vasıtasıyla yerel medyada tartışılmıştı, sonuçlanmıştı. iki bin on altı yılında biz hem yılın ilk yarısında hem ikinci yarısında tekrar tekrar bu konuda bir şüphe olmaması için, e, orada çalışmalar yaptık. Sonuç olarak gördük ki Yurtbaşı bölgesinde vatandaşımızın içme kullanma suyunda arsenik yönden en küçük tereddüte bir mahal yoktur. Bunu vatandaşlarımız sağlıklı suyla, sağlıklı olan bu sularını rahatlıkla içebilirler.